Sevgili dostlarım, bugün 17 Mart 2020 Salı. Akçay Meydan'dayım. Sarı Kız heykelinin önünde. İnanır mısınız? Soğuktan ve virüsten dolayı hiç kimse yok. Sadece kordondaki sevimli köpeklerimiz var. Bir de benim gezi arkadaşım Bilal Usta var. Bilal'cim, nerede bu millet?
Vallahi hocam bu millet hep eve çekilmiş, hiç kordonda kimse yok.
Evet,
Bir ikimiz varız, bir köpekler var.
Evet, şöyle görüyorsunuz, tıklım tıklım insanla dolu olan Akçay Kordonu, eski adıyla Barbaros Meydanı. Şuna bak, iskele, yürüyüş alanları, inanır mısın, bomboş. Kimseler yok. Sadece köpek dostlarımız var. Onlar bizi karşıladılar. Evet, bu virüs ve <laughs> Mart soğuğu gerçekten insanları ürkütmüş olacak ki herkes evlerine gitmiş. Neyse, 2020 yılı depremlerle, virüslerle biraz gergin başladı ve öyle devam ediyor. İnşallah bundan sonraki süreçte bizler için ve tüm dünya insanlığı için iyi olur temennisinde bulunuyorum. Hayırlı geceler, hayırlı ömürler diliyorum. Hayırlı yıllar diliyorum sevgili dostlarım. Sevgiyle kalın. Ben İbrahim Yılmaz.